Bu staj dosyası video serimizin altıncı videosunda network için yardımcı öğeleri göreceğiz. Yine bu sadece staj dosyası olmakla beraber e, farklı amaçlarda da kullanılabilecek bir video. Staj, yani staj dosyası doldurmanın haricinde network için yardımcı öğeleri merak eden bir arkadaşımız yine buraya bakarak sadece bu konu hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsa bu bilgilere de ulaşabilir. Ayrıca bu e, staj serimizde network ile ilgili e, temel düzeydeki bilgiler veriliyor. Bunları izleyerek de network üzerine çalışmak isteyen bir arkadaşımız bilgi sahibi olabilir. Ben hemen videomuza geçiyorum. Network için yardımcı öğelere baktığımız zaman Ethernet standartları geçerli bir network'ün oluşturulma şeklini belirler. Unutulmaması gereken, eğer kurulumumuzun standartlara uygunsa network'ümüz çalışacaktır. Burada probleme neden olacak belli başlı birkaç şey: yanlış kablolama, kablo uzunluğunun sınırı geçmesi ve daha fazla kullanıcının bulunmasıdır. Kablo uzunluğunun sınırı geçmesi, mesela bizim kullanmış olduğumuz Ethernet kablosunun maksimum e, şekilde maksimum uzunluğu yüz metre olabilirdi. Eğer biz bu yüz metreyi açarsak ne olur? Sinyal kalitesinde bir azalma olur. Bir verimli kullanamayız. Bu bölümden sonra network'ün geçerli yapısı başlığı altındaki diyagramlarda standartlara uygun geçerli bir network ve standartların dışındaki gereksiz bir network'ü göreceğiz. Network'ümüzü planlarken bu standartları takip ederek network'ümüzü daha verimli bir şekilde çalışmasını sağlayabiliriz. Her bilgisayarın network'e bağlanması için network adaptör kartına ihtiyacı vardır. En kolay, en popüler Ethernet teknolojisi on BASE T kablolaması gerektiren yıldız topolojidir. Bir on BASE T Ethernet network'ü R J kırk beş konnektörlerle sonlan, sonlanan kategori üç veya beş dolanmış çift kablo kullanılır. on BASE T network'ünde LAN içindeki bilgisayarlar arasındaki en fazla beş kablo segmenti parçası olabilir. Yerleşim planı kağıt üzerinde yaparken her kablo parçasının buna uymasına dikkat edilmelidir. Örnek için network'ün geçerli yapılması bölümünden yararlanabilirsiniz. Burada yine farklı bir bölümümüzde network'ün geçerli yapılması kısmını inceleyeceğiz. on megabit per second hub'lar birbirlerine kategori üç veya beş dolanmış çift kablo ile bağlanabilirler. Bilgisayar switch veya bilgisayar hub arasındaki kablonun uzunluğu yüz metreyi geçmemelidir. Bunu az önce de söylemiştim. Bilgisayar switch veya bilgisayar hub arasındaki kablonun uzunluğu yüz metreyi geçmemelidir. Önemli bir husustur yine bu. yüz megabit per second bağlantılar kategori beş dolanmış çift kablo ile yapılabilir. Bilgisayar switch veya bilgisayar hub arasındaki kablonun uzunluğu elli metreye geçmemelidir. Bu arada e, şu dolanmış çift kablo ile Dolanmış çift kablonun yapısı yine gürültü oranını düşürdüğü için önemlidir. Kablolama çeşitlerinde yine bunu görmüştük. Switch ve hub'lar eğer sahiplerse B N C konnektörleri ile on base iki ince koaksiyel kablo kullanarak da bağlanabilirler. Buradaki kablo uzunluğu yüz seksen metreyi geçmemelidir. İki LAN segmenti, yani segment demek parça, iki LAN parçası birbirlerine bridge kullanarak bağlanabilir. Bridge neydi? Köprüydü. Fast Ethernet yüz base T X Network'ü LAN içindeki bilgisayarlar arasındaki sadece iki kablo segmentine sahip olabilirler. Örnek için Network'ün geçerli yapılması bölümüne bakabilirsiniz. Yine buna inceleyeceğiz bu kısımda. Omurga ve parça, buradaki e, backbone omurga demek, bir segment par-, bir parça sayılır. Segment de bir parça sayılır. Bağlantı segmentleri ayrı olarak da sayılabiliyor. Herhangi bir switch'in yerleşeceği yerden sayım tekrar başlar. Böylelikle Ethernet özelliklerine uyarak network'ün genişlemesine olanak sağlanmış olur. Switch uyumluluğunu koruyan ve network'ün genişlemesine olanak sağlayan önemli bir parçadır. Bu videomuzda bu kadar. Ee, yedinci video serimizin devamında görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur.